Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Life Together oyununda oyun oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Ay şöyle bir araba mı çıkarsam kendime? Çok güzel bir araba spor çıkartsam. Ama hiçbirini de alamıyorum. Param da yok zaten. Neyse ya. Paramı yani bunu sürerim. Bu da eğlenceli bir scooter tarzı. Şöyle. Ay, şuraya gideyim. Biraz bu yavaş geldi bana. Şunu çıkartayım ben scooter yerine. Ha. Scooter'ı yok. Öyle değil. Tamam arkadaşlar. <laughs> Sürüyorum, gıcık oldum. Ay şöyle bir geldim, geldim, geldim. Evim çok güzel ya. Öf, çok güzel evim. Şimdi kapıyı kilitleyeceğim. Scoot ya da araba çıkar. Ay, araba almak istiyorum. İşte burada benim lüks arabam. Ama bir dakika. Ben bu arabayı istemiyorum. Daha tatlı bir araba yok mu? Bu işte bu. Çok güzel ya. Şöyle dönelim. Garajımıza park edelim. Şimdi garajı kapatalım. Ve evime gireyim. Ay şu kapıyı da ay yanlış. Arkadaşlar bir garip oldu. Tamam. Kapattım. Şimdi kasamı açayım şuradan azıcık altına. Yok yok ya, ne altına. Evi süpüreyim azıcık. Süpürmem gerek. Arkadaşlar oyunun sesi azıcık.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu, çok güzel oldu, çok çok çok. Arkadaşlar, şimdi ay işte ben ne yapacağım? Şöyle snap atayım arkadaşlar. Çok gururlanacağım. Şöyle şu yüzden mi? Aa, evimin kapısı açık. Bir dakika, açık olmaması gerek. Evet, şöyle snap atayım. Şunu kullanayım. Ay arkadaşlar bir şey oluyor, durun. Heh. Evime gelmek isteyen var. Ya da arkadaşlar böyle yazmayayım. Ne yazayım arkadaşlar? Siz yorumlara yazın. Bence güzel miyim yazayım. Miyim sizce? Ay yanlış şey yaptım. Şimdi ay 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 yanlış yaptım bunu da. Story'e paylaş. Evet arkadaşlar, ben bunu da paylaşmıştım. Aslında çöpe atabilirim. Bu da güzel mi sizce? Böyle çekmiş. Bunu da sil. Arkadaşlar gerçekten değişik şeyler olmaya başladı. Dur şey arayayım. Aha, Tay Tay benim arkadaşım. Resana. Ara. Şu. Alo. Anlamadım, ben kapattım da şimdi gıcık oldum kıza. Arkadaş. Bir dakika ya, ben dolabımdan milkshake'imi çıkarayım. Milkshake içeyim, milkshake.
İçemiyorum. Ay oraya koymuşum. Bırak bırak şu çiçeği. Bir daha alayım. Şöyle koyayım. Orada duruyor canım benim. Şu meyve tabağımı alayım. Şuraya koyayım da biraz yiyeyim bunlardan bence. Bu bitti. Bunun için. Bu da bitti. Çok güzeldi be tadı. Yukarı katı da çıkayım ya. Şöyle yatsam yok ya, yatmayayım, ne alakası var Şemze. Ay bismillah. Şunu ayarlayalım. Tam ayarladım. Neden hep iPhone'a geliyorum? iPhone'a çıkıyorum. Tuvalet. Tuvalet, tuvalet. Tuvalet. Bakalım var tuvaletimde. Yok, tamam. Şöyle dişimi fırçalayayım dişlikle. Aa, doldurma, doldurma. Doldurma. Kapıyı kapatalım. Evet arkadaşlar, aslında biz bence evi gezdik. Ben de bilmiyorum ne yaptım arkadaşlar. Hepiniz bay bay. Daha fazla bu videolardan gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.